Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde bir günde iki kelime konusunu işleyeceğiz. Bu kelimelerden bir tanesi suziyân. Gördüğünüz gibi suziyân Farsça bir kelime arkadaşlar. Birinci kelimemiz suziyân. Peki ikinci kelimemiz nedir? Bu da Arapça arkadaşlar. Sevetân kelimesi. Şu kelime. Bakın Arapça kökenli olduğunu AR'den anlıyoruz. Seretan, sevetân. Peki sevetân ne demek? Hemen bir okuyalım. Sevetân Arapça bir arıza sebebiyle ruh sıkılıp munkabız olmak ki can çekilmek tabir olunur. Demek ki biz buna ne diyoruz? İnsanın aşırı canının sıkılması, canı çekiliyor gibi olmasına sevetân diyoruz arkadaşlar. Sevetân. Neymiş? Bir arıza sebebiyle ruh sıkılıp munkabız olmak ki can çekilmek tabir olunur. Diğer ikinci kelimemiz ise Farsça olduğunu söylemiştim. Suziyân, şu kelime arkadaşlar, suziyân. Bu ne demek arkadaşlar? Armağan demek, hediye demek, tuhfe demek. Kısaca arkadaşlar hepsini tek tek vermiş. Bakın suziyân, armağan, hediye, tuhfe. Demek ki bir günde iki kelimede bugün neyi gördük? Bir suziyân, iki sevetân. Suziyân armağan, hediye demek, diğeri de can sıkıntısı anlamında bir kelime arkadaşlar. Böylelikle iki kelime öğrenmiş olduk. Uzun bir aradan sonra ilk dersimizi yaptık. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyerek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.